Bu adaylık tartışması konusu çok uzadı. Herkesin bence kendi gücüne odaklanması, kendi çalışmasına odaklanması ve kim aday olursa olsun karşımızda, Sayın Cumhurbaşkanı da olsa biz bu seçime gireriz, bu seçimi kazanırız anlayışıyla çalışmasını sürdürmesi lazım. Bu konuya çok fazla takıldılar. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısına kim çıkarsa çıksın, Sayın Kılıçdaroğlu da olsa, bir başka aday da olsa biz rahatlıkla Millet İttifakı olarak seçimi kazanıyoruz, sorunumuz yok diyorlardı. Ama şimdi nedense bozuk plak gibi başa sarıyorlar. Olsun mu, olmasın mı? Hukuken şöyledir, böyledir. Artık seçim takvimi de başladı. Ve bu noktada zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun da vereceği karar da herkes saygı duyması gerekecek, geçerli olacak. O kararı beklemek lazım. Bu tartışmayı çok fazla uzatmamak lazım. Tabii bizim diğer konuyla ilgili söylediklerimiz yıllardan beri hep ortada. Tabii ki Taksim'e cami yapılması, askeri vesayetin ortadan kaldırılması, başörtüsü yasağının ortadan kalkması, efendim başörtülü bakanlarımız, milletvekillerimizin olması, inanç özgürlüğü noktasında çok büyük gelişme sağlanması, bunlardan elbette ki memnun oluyoruz. Yapanları tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ama milli görüş sadece bunlardan ibaret değil diye her zaman söylediğimiz bir söz var. Milli görüş, inanç özgürlüğünün yanında paylaşımda adalet demektir. Yargıda adalet demektir, yönetimde adalet demektir. Ama maalesef mevcut iktidarın yirmi senelik uygulamasında bu üç noktada bir maalesef olumlu icraat, milli görüşe uygun bir icraat görmüyoruz. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adalet, bunlar tesis edilmedikten sonra sadece başörtüsü, Kur'an kursu, İmam Hatip, Taksim'e cami yapmakla bizim işimiz bitmiyor. Bu noktadaki duruşumuzu gene aynı şekilde muhafaza ediyoruz.